Canlı yayınlarda hata affetmez. Düşmeler, gaflar ve tüm o unutulmaz anlar kayda geçer ve bir anda milyonlara ulaşır. Gülmeye hazır olun. Başlıyoruz. Yayının başında her şey normal görünüyor. Ancak kısa bir süre sonra sandalye dengesini kaybediyor. Gazeteci düşmemek için öyle bir refleks gösteriyor ki aslında tepki demek doğru mu emin olamıyoruz. Çünkü neredeyse hiç tepki vermeden haberini sunmaya devam ediyor. Adeta bir oyuncu gibi. Şimdi karşınızda bir ürün reklamında asla yaşanmaması gereken bir an var. Sunucu, şişme yatağın dayanıklı ve rahat olduğunu anlatırken ürünü bizzat denemeye karar veriyor. Ancak kararlarını uygulamak üzere yatak üstüne çıkar çıkmaz yatak patlıyor. Eminiz ki marka bu deneyim sonrası sponsorluğu yenilememe kararı almıştır. Şimdi karşınızda canlı yayında yaşanmış unutulmaz bir başarısız evlilik teklifi var. Muhabir evlenme teklifini yapmak için diz çöktüğünde sunucu şaşırtıcı bir şekilde evet demek yerine saklanıyor. Bu beklenmedik durum karşısında evlilik teklifinde bulunan adam sadece donup kalıyor. Peki, sizin başınıza böyle bir şey gelse ne yapardınız? Jetpack denemesi yapan adam havalı görünmek için buna öncülük etmişti. Fakat kalkış hiç de planlandığı gibi gitmedi. Bu manzara karşısında stüdyodaki spikerler kahkahalarını tutamadı. Hangi muhabir haber sunarken bir balığın saldırısına uğrayacağını önceden tahmin edebilir ki? Denize yakın bir noktada haberini sunarken bir anda büyük bir balık muhabire saldırıyor. Hem muhabir hem de izleyiciler şaşkınlık içinde kalıyor. Canlı yayının bu beklenmedik sürprizi hemen unutulmazlar arasına giriyor. Şimdiki görüntülerimizde ise hırsız bir köpek sahnede. Kadın haberini sunarken köpek bir anda kadının elindeki mikrofonu kapıp kaçıyor. Köpek önden, muhabir ise arkasından bir koşuşturmaca başlıyor. O anlarda kameralara böyle yansıyor. Cesur muhabir haberini sunarken bir anda kar küreme aracının oluşturduğu çığa yakalanıyor. Ancak o hiçbir şey olmamış gibi soğukkanlılıkla haberini sunmaya devam ediyor. Biz videomuza kısa bir fotoğraf arası veriyoruz. Bu haber spikerini görenler haberden çok spikerin tarzını konuşuyor. Tarzı öyle dikkat çekici ki stüdyoda haberden çok şıklık konuşuluyor.
Şüpheli ve bir o kadar da korkutucu bir tesadüf yaşanıyor. Muhabir bir kişinin arandığını bildiriyor, izleyiciler dikkatle haberin detaylarını dinliyor. Ancak muhabirin kendisi, farkında olmadan haberin konusu olan aranan kişiye şaşırtıcı bir şekilde benzediğini bilmiyor. İzleyenler için bu durum hem gülünç hem de tüyler ürpertici bir an oluşturuyor. Umarız yakınlarda polis yoktur. Hiç olmayacak bir yerde gülme krizine girdiniz mi? İşte bu sunucu tam da öyle bir an yaşıyor. Konuk tüm ciddiyetiyle bir şeyler anlatırken, sunucu kendini tutamıyor ve kontrol edilemeyen bir kahkaha krizine giriyor. Görünen o ki, sunucunun sinirleri tamamen bozulmuş. Bu görüntümüzde ise köpek sunucunun sözünü kesiyor. Kadın haber sunarken bir anda içeriye giren köpek karşısında gerilim dolu anlar yaşıyor. Her ne kadar haberi sunmaya devam etse de korkusu yüzünden her haliyle ekrana yansıyor. Bu görüntümüzde ise misafirimiz bir vahşi hayvan, bir puma. Muhabir haberini sunarken puma adeta "benim bölgemde ne yapıyorsun?" der gibi etrafında dolaşıyor. Ancak kadın muhabir korkusuzca ve soğukkanlılıkla haberine devam ediyor. Muhabir sel baskınını oldukça dramatik bir şekilde anlatmak istiyor. Ancak tam o sırada arkadan geçen biri tüm o dramatik havayı bir anda bozuyor. Anlaşılan böyle bir haber yapacaksanız etrafta yabancı birilerinin dolaşmadığından emin olmanız gerekiyor. Muhabir normal bir şekilde haberini sunuyor. Ancak birkaç dakika içinde trajik bir olay yaşanıyor. Köprünün ortası çöküyor ve köprü adeta ikiye ayrılıyor. Neyse ki bu korku dolu andan kimse yara almadan kurtuluyor. Şimdiki görüntülerimizde ise karşımıza bir olimpiyat efsanesi çıkıyor. Carl Lewis. Törenden önce milli marşı söylemek istiyor. Fakat çıkan sesten bir şeylerin ters gittiği anlaşılıyor. İşte o unutulmaz anları sizin için bir kez daha ekrana getiriyoruz.
And the Rockets red flag.
Sokak ortasında röportaj yapan adamın yüzüne bir anda poşet yapışıyor. Hem de öyle böyle değil, gerçekten tam anlamıyla yapışıyor. Ortaya da izleyenleri kahkahaya boğan komik görüntüler çıkıyor. Sırada sakar muhabir var. Görüntülerdeki adam Guinness rekorunu kırmaya kararlıydı. Ta ki muhabirin mikrofon kablosuna takılıp dev kuleyi yıkmasına kadar. Ortaya hem talihsiz hem de komik anlar çıktı.
Muhabir bu kez de insansı bir robotu deviriyor. Teknoloji her geçen gün gelişiyor ama onu kullanan beceriksiz insanlar olunca işler pek de yolunda gitmiyor. Şimdiki görüntümüz başarısızlık ve hayal kırıklığının en komik hali. Cybertruck tanıtılırken Elon Musk aracın çelik gövde ve kırılmaz cam end olduğunu gururla anlatıyor. Ama metal bir top camın önüne gelince işler pek de planlandığı gibi gitmiyor. Cam kırılıyor. Musk ise metal top içeri girmedi esprisiyle durumu kurtarmaya çalışıyor. Ama videonun dolaşımda olduğunu görmek hepimize eğlenceli bir ders veriyor. Videomuzu sakar bir başka muhabirle bitiriyoruz. Canlı yayın sırasında talihsizce yere düşen muhabir istemeden de olsa adeta duş alıyor. Ortaya da hem komik hem unutulmaz görüntüler çıkıyor. İşte canlı yayınların ne kadar öngörülemez olabileceğinin kanıtı, kahkahalar, şaşkınlıklar ve unutulmaz anlarla dolu bu yolculuk burada sona eriyor. Bir sonraki videomuz için bizi takipte kalın.
And the Rockets. Red flag.